Küçük.
Tamam.
Güzel, güzel, yelekler güzel, üst üste giydim denedi. Bak.
Bak bu farklı.
Aa, bunun örgüsü daha farklıymış.
Bak bu mesela tek önden düğmeli, biraz daha kısa duranlardan. Eğer uzun istiyorsan öteki daha uzun.
Şu.
Hı hı.
Uzun olması da güzel. Bunun da deseni güzelmiş.
Hı hı. Bak buradaki renklerini göster ablam düğmelilerde. Sen daha çok düğmeli cepliği beğendin değil mi?
Evet, ben düğmeli cepliği beğendim.
Onu ben düzeltirim. Sen burayı göster.
Düğmeli cepli siyahları hiç denemedim ki.
O siyah da düz. Bak şu düğmeli cepli.
Ha, düğmeli olsun.
Ama kremini dene de modelini görelim. Heh. Bak.
Hmm.
Ne kadar güzel bir duruşu var. Sen özellikle cepli istiyorsun değil mi?
Ben cepli istiyorum.
Niye?
Evet, kapıya çıkarken anahtar telefonu aldın mı şöyle rahat oluyor.
Heh.
Yani namaza falan giderken ha, mesela şey anahtarı atmayınca rahat oluyor. Ya, kapıda kalıyorum da çoğu zaman.
Renklerini gösterir misin abla?
Çoğu zaman kapıda kalıyorum da anahtarı almadan çıkıyorum.
Heh, bak böyle pudrası, grisi.
O Aa, şu grinin örgüsünü çok beğendim.
O zaman gri bak.
Hmm.
Böyle.
Bu şey birazcık değil, sırtı şey oldu. Şunu şunu çok beğendim. Bir de onu deneyeyim de.
Dene. Griyi de dene.
Bak, gri, grinin rengini çok beğendim. Grinin çizik var.
Ötekileri çıkar ki üstüne otursun. Şimdi üç kat yeleğin üstüne. Şöyle. Bak. Böyle kahvesi de var, çok güzel. Ha. Daha bir de kendi yeleklerim var abla. Beşinciye de yelek giyince.
Yağmur yağıyordu bizim orada.
Heh, bak ne kadar güzel. Bak. Heh.
O yağmur yağdığı için
Bak cepli, düğmeli.
şu siyah deneyecektik.
Dene, onu da dene, aklında kalmasın.
Omuzlar aşağı düştü.
Tabii omuzlarını zaten örtmesi iyi değil mi?
Yani güzel. Bu bir
Geniş geniş, güzel güzel işte.
çok ben <laughs> ilk denediğimde
Tamam. İlk hangini istiyorsan o.
ilk denediğimde aklım kaldı.
Böyle battaniye setlerini de.
Ben e, ha, arabalıyı alacağım ben.
Hı hı, onu ayırdım.
Hı, siyah da hoşmuş ama biraz şeysi mi? Bir numara küçük herhalde. Siyah da güzel.
İşte artık yo, üstündeki de beyazımsı bak.
Gençler, gençlere siyahlar da çok güzel.
Hangini gönlün seçerse onu al. O cepli olandı. Siyahı böyle cepsizi de var, ceplisi de var.
Bir cepli bir cepsiz.
Hı hı.
Benim aklım şu arabalı bebişte.
Tamam, onu sana ayırdık.
<laughs> Arabalı bebişte.
O tamam.
Arabalı bebişte. O arabalı bebiş. Yapanların hepsinin eline sağlık.
Güle güle kullanın siz de.
Yani yapanların hepsinin eline sağlık. Bu da güzeldi.
Bak ne kadar güzel.
Hepsinin eline sağlık. Ha ben şu beyazda kremde kaldım. Beyazı giyip gidebilirim. Çamlıca'da yağmur yağıyor.
Güzel oldu, yakıştı.
Çamlıca'da yağmur yağıyor zaten. <laughs> Çamlıca'da yağmur yağıyor.
Ha, hava soğuk, bak bu tam senin istediğin gibi oldu.
Ha.
Uzunca.
Evet, bu pantolonun üstüne falan alıp çıkmak kapıya bu iyi.
Güzel oldu.
Bunu alabilirim.
Tamam. Güle güle kullan.